Yazan Ceylahan. İzmir Tire'de gezebileceğiniz yerler. Tire Tahtakale Çarşısı. Tarihi yapıları, doğal güzellikleri ve yöresel lezzetleriyle dikkat çeken Tire, İzmir'in keşfedilmeyi bekleyen saklı hazinelerinden biri olarak öne çıkıyor. İşte Tire'de gezebileceğiniz yerler şöyle. Tarihi yapıları, doğal güzellikleri ve yöresel lezzetleriyle öne çıkan Tire, İzmir'in saklı kalmış hazinelerinden biri olarak öne çıkıyor. Kültürel mirası ve doğal dokusuyla ziyaretçilerine eşsiz bir deneyim sunan Tire'de